Selamlar. Bugün before ve after işleyeceğiz. Aslında diğer derslerde de bunu gördük ama bir konu olarak da işlemek istedim. Çok çıkar karşınıza before, after, before, after. Bazen LGS'deki sorular da bunlara yönelik gelir. İşte before'a, after'a çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Hatta 6. 7. sınıf gramer kitaplarında da, yani İngilizce kitaplarınızda da bu before, after çok önemlidir. Anlam olarak nereye geldiğini, kendisinden sonra nasıl bir anlam verdiğini çok iyi biliyor olmanız gerekiyor. Öyleyse derse başlayalım. Before kelimesi bir olayın başka bir olaydan önce gerçekleştirdiğini anlatmak için kullanılır. Bu bağlaç iki zaman dilimini karşılaştırarak birinin diğerinden önce olduğunu, dikkat, önce anlamı verir. Before bağlacı genellikle cümlenin başında veya ortasında yer alır. Before ile kullanılan eylemler geniş zamanda olan düzenli veya alışkanlık haline gelmiş eylemler olabilir. Aslında şunu demek istiyor. Örnekte daha güzel ben aslında değineceğim bu konuya. Before kendisinden sonra gelen cümle veya kelimeye dikkat, önce anlamı katar ve o olay diğer cümledeki olaydan önce gerçekleşmiştir. Şimdi ne demek istiyorum? Bir örnekten verelim. Çok pardon. Yanlış sayfaya gittik. Şimdi örnek cümlemize bakalım. Demek istediği şu. Burada bir cümle var. Burada da bir cümle var ve araya before giriyor. Şimdi before kendisinden sonra gelen cümleye dikkat, önce anlamı verir. I go to bed. Yatağa giderim. O zaman ne diyeceğim? Yatağa gitmeden önce I brush my teeth. Bakın anlam olarak da zaten birkaç böyle tekrar yaptığınızda anlayacaksınız. İşte yatağa gittikten önce falan değil. Yatağa gitmeden önce şunu yaparım. Unutmayın, before'dan sonra gelen cümle genelde ikinci olaydır. Buna dikkat etmeniz yeterli. Ve kendisinden sonra gelen cümle veya kelimeye önce anlamı katar. Okey, ikinci örneğe bakalım. She drinks coffee before she leaves for work. Leaves ayrılmak demek. Uçağın hani bir havalimanından ayrılması da ya da bir evden ayrılmaya da leave denir. Leaves ayrılmaktır. İşe gitmeden önce, bakın işten ayrılmadan önce o kahve içer. İşe gitmeden önce ya da iş için ayrılmadan önce o kahve içer. Kendisinden sonra gelen cümleye önce anlam verir. Bunu bilmeniz yeterli. Geldik after'a. Karıştırılıyor biraz, böyle birkaç gün böyle tekrar yaparsanız iyice oturacaktır. Genelde after'ı bazen önce diyen de var. O yüzden çok böyle biraz tekrar etmeniz gereken bir konu. After kendisinden sonra gelen kelimeyi de sonra anlamı verir. After kelimesi bir olayın başka bir olaydan sonra gerçekleştirdiğini belirtmek için kullanılır. Bu bağlaç bir olayın bitiminden sonra başka bir olayın başladığını ifade eder. After bağlacı cümle içerisinde genellikle ortada veya sonda bulunur. After bağlacını kullanırken bir eylemin ardından başka bir eylem yapılır. Şimdi sözlük anlamı biraz uzun olabilir ama aynı mantıktır. After kendisinden sonra gelen kelimeye sonra anlamı katar. Bunu bilmeniz en önemli.
Ve kendisinden sonra gelen kelime eylemin ilk olayıdır. Hani before'dan sonra gelen cümle veya eylem ikinci olaydı. After'dan sonra gelen cümle veya kelime ilk olaydır. Dikkat. I relax after work. İşten sonra dinlenirim. Bakın, işten sonra. Burası birinci olay, burası ikinci olay. Bunu da bilseniz yeterli. Kendisinden sonra gelen kelimeye sonra anlamı kattığını bilseniz daha iyi olur. She always calls her mom after school. Okuldan sonra o her zaman annesini, dikkat, her sahiplik verir değil mi? Kendisinden sonra bir isim isterdi. Onu da tekrarlayalım. Annesini ne yaparmış? Ararmış. Okuldan sonra her zaman annesini arar. Çok basit bir konudur. Sadece tekrar ister bu konu. O yüzden çevirilerimiz var. Açıklama kısmındaki PDF'de zaten bu çeviriyi, bu çalışmaları göreceksiniz. Lütfen, lütfen, lütfen bu çalışmaları bol bol yapın. Okuldan da verilen ödevleri before after kısmını ya da herhangi bir internet sayfasından before after cümleleri veya ChatGPT'de yazabilirsiniz. Oradan da çalışmalar yapabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.